Hayırlı günler inşallah herkese. Bugün ben de Kastamonu Lahikası'ndaki mektup 154. mektuptaki aslında hani çok küçük bir cümle olsa da barındırdığı mana itibariyle çok derin bir cümle olan hastalıklarda ubudiyetin muzaaf sevabı vardır cümlesini birazcık psikolojik yansımalarıyla bahsetmek istiyorum. Böyle biraz bizim kaynaklardan okumak gerekirse ilk başta. Daha sonra da hani psikolojik yansımalarından bahsedeyim. Bu cümle dediğim gibi Kastamonu Lâhikası'na geçen son derece kısa ama derin bir ifade taşıyor. İlk bakışta sadece dini bir teselli gibi gözükse de aslında dikkatli bakıldığında insanların hastalık karşısındaki varoluşunu, iç dünyasını ve ruhsal gelişimini merkez alan güçlü bir perspektif sunduğunu görüyoruz. Bunu ifade edebilmek, yani burada aslında ifade edilen şey, hastalık hani yalnızca bedenin yaşadığı biyolojik bir arıza ya da geçici bir süreç değil, geçici bir zorluk değil, bir yük değil. Aynı zamanda insanın kulluğunu derinleştiren, farkındalığını arttıran ve duygularını olgunlaştıran özel bir manevi eğitim alanıdır. İnsan çoğu zaman sağlıklı ve güçlü olduğu dönemlerde aslında kendini yeterli görür, kontrolü kendi elinde olduğunu zanneder. İşte hastalık birazcık bu algıyı sarsıyor. Kişi aczini, fakrını, kırılganlığını ve sınırlı olduğunun farkına varmış oluyor hastalık vesilesiyle. İşte tam bu noktada aslında ubudiyet ve kulluk bilinci daha sahici, daha derinden, daha içten bir hal alıyor. Hastalık anında yapılan dualar <clears throat> ve gösterilen sabır ya da hissedilen o teslimiyet hali normal zamana göre işte birazcık daha yoğun bir bilinçle yapılmış olduğu için herhalde buradaki o muzaaf sevap meselesi hani nicelikten daha çok niteliği ifade ediyor. Ayrıca hastalık insanın duygusal dünyasını da çok değiştiriyor. Birazdan böyle birazcık daha 4-5 maddeyle ele alacağız ama kısaca bahsetmiş olayım. Aslında insanlar bu hastalık zamanlarında ya da zorluk zamanlarında, belki sadece hastalık demek de hani şey yapmaya gerek yok, hani kısıtlamaya, çok yaşadığımız zorluk, sıkıntı, bunların hepsi aslında karşı tarafla, başkalarıyla empati kurma yeteneğimizi geliştiriyor, merhameti artırıyor, başkalarının acılarına karşı daha duyarlı bir hale getiriyor insanı. Sadece kendisini değil, hani insan olmanın ortak bir yapısını da keşfetmiş oluyor bu süreçle. Bu da aslında duygusal olgunlaşmayı beraberinde getiriyor. Bu açıdan bakıldığında Ve dediğimiz gibi hastalık bir ceza ya da bir yük gibi değil de insanın iç dünyasında arınmaya, sadeleşmeye ve derinleşmeye vesile olan bir süreçtir. Burada kulluğun artması insanın sadece hani ibadetinin ya da daha fazla ibadet etmesi, mesela o hastalık döneminde daha fazla dua edilmesi, daha ibadet edilmesi değil de aynı zamanda hayatı daha bilinçli yaşaması, anlam arayışının derinleşmesi ve varoluşuna daha sahici bir zemine oturtmasıyla alakalı diye düşünüyorum. Evet, bu hastalıklarda ubudiyetin muzaf sevabı vardır ifadesi. Kısaca hani Üstad'ın o mektubunda zaten bir hastalığının ardından, ibadetlerini engelleyen bir hastalığının ardından ifade ettiği bir cümle. Bunu bizzat tecrübe ettiğini ifade ediyor. Herhalde her birimiz hastalıklar sürecinde bunu yakından hissediyoruz. Yani o hani duanın kabul olma hali ya da daha içten etme halini. Yine bizim kaynaklarımıza baktığımızda işte Hoca Efendi'nin de bu konuyla alakalı aldığı bazı hani makalelerde ben okuma yaparken benim aldığım bölümleri var. Onlardan da ifade edeyim. Sonra psikolojik yansımalarına geçelim inşallah. Günlük hayatta çoğu zaman fark etmediği bir gerçeği aslında hastalık ortaya çıkarıyor. Yani biz bunu fark ettirerek de bizim o iç dünyamızdaki o manevi yönelişe sebebiyet veriyor hastalık. Bunlar nelerdir? Öncelikle mesela hastalık nefsi kırıyor. İnsan ben merkezci halden hani o hastalıkla birlikte muhtaç olabileceğini, yardım alması gerektiğini, ondan sonra hani o ben her şey yaparım duygusunun yerine daha mütevazı bir bakış açısına sahip oluyor hastalık vesilesiyle. Birincisi nefsi kırıyor. İkincisi kibri azaltıyor. Yani kişi hastalık döneminde başkalarına mecbur kalabiliyor, yardıma ihtiyaç duyabiliyor. Bu da insanda tevazu geliştiriyor. Başkalarının yardımını kabul etmek insanın içsel dengesini yeniden kurmasına vesile oluyor. Aynı zamanda şefkati arttırıyor. Bu hem başkalarına hem de kendi acımıza karşı şefkati arttırmak aslında gerçekten kişinin kendisiyle alakalı farkındalığı ve duygusal olgunluğunun gelişmesiyle alakalı bir önemli bir durum. Ve Allah'a yöneltiyor. Yani bu derin bir ihtiyaç, hani o alışkanlıktan değil de o ibadetleri yapma halinin alışkanlıktan değil de derin bir ihtiyaçtan olması hasebiyle Allah'a yönelme durumu daha çok oluyor hastalık vesilesiyle. Hoca Efendi de bunu acı ve ızdırabı yalnızca katlanılması gereken bir sıkıntı değil, insanı terbiye eden, onu kemale götüren bir ilahi muamele olarak ele alır.
Yine bir başka ifadesinde ise şöyle özetler. Izdırap insanı olgunlaştıran ilahi bir dokunuştur. Mümin acı sayesinde daha ince düşünür, daha derin hisseder. Evet, bu kaynaklarımızdan aldığımız ifadeler, anlatımlar tabii çok daha derin. Ben vakitten de dolayı biraz böyle kısa kısa ifade etmeye çalıştım. Psikolojide karşımıza çıkan şekli ise şöyle oluyor. Aslında çok fazla örtüşüyor. Diyor ki acı, tabii biz burada birkaç başlıkla ele alacağız. Hepsini yine inceleyemeyeceğimiz için sadece birine odaklanmak istiyorum sonrasında. Acı insanın düşünme ve hissetme kapasitesini derinleştirir. Kişi hayatı yüzeysel yaşamaktan çıkar, olaylara daha dikkatli, daha anlamlı ve daha sorumlu bir gözle bakmaya başlar. Duygular kabalaşmaz, aksine incelir, empati artar, farkındalık yükselir. Aslında baktığımızda hani hem ruhi anlamda o hastalıklar, zorluklar, sıkıntılar ruhi anlamda insanı güçlendirdiği gibi, psikolojik anlamda güçlendirdiği gibi bedenimizi de güçlendiriyor. Yani aslında bir bakıyoruz insanın sınırlarını zorlaması birçok konuda gelişmesine, kuvvetlenmesine vesile oluyor. Hani bedenimizde de mesela hani daha çok koşu yapan, hareket eden, spor yapan insanların kas, eklem gibi hani yapıları daha güçlüdür ya, sağlıklarını daha uzun süre muhafaza ederler. Aslında orada da hani bir zorlama var, orada da bir sınırları zorlama var. Bu tarz zorluklar hem bedenimizi hem psikolojimizi hem ruhi hayatımızı gerçekten olumlu manada, eğer hani şartlar çok zorlanmayacak şekilde ise olumlu manada geliştirdiğini aslında birçok yerden görebiliyoruz. Kişinin yaşadığı zorluklar doğru şekilde anlamlandırıldığında psikolojik olarak anlamlı bir dönüşüme, olgunlaşmaya, dayanıklılığa ve güçlü baş etme becerilerine dönüşür. Modern psikolojide bu gerçeği farklı kavramlarla, farklı yaklaşımlarla ele alabiliyoruz aslında. Bunun için mesela bir beş yaklaşımı ben burada ifade ettim. Dediğim gibi tek tek konuşulabilir şeyler. Üstadın orada bir cümlede anlattığı şey işte psikolojide böyle beş farklı yaklaşım şeklinde de karşımıza çıkıyor aslında. Sadece bir tanesinden, posttravmatik büyümeden böyle hızlıca inşallah bahsetmiş olayım. Posttravmatik büyüme, travma veya ağır stres sonrası bireyin yalnızca toparlanmadığını, aynı zamanda daha güçlü, daha bilinçli ve daha anlamlı bir yaşam anlayışı geliştirebildiğini söylüyor. Bu acının kişiyi yıkmakla kalmayıp aslında yeniden inşa edebileceğini ortaya çıkarıyor. Bir diğeri anlam odaklı terapi. Aslında burada da hani bu yaklaşımda da diyor ki insanın en zor zamanlarında bile bir acıya bir anlam yükleyebildiğinde ruhsal olarak ayakta kalabildiği gözükmüş. Yani o acının bir anlamı olduğunda ayakta kalıyor, güçleniyor.
Kabul ve kararlılık, acıyla savaşmak yerine kabul etmek, belki tevekkül etmek burada aslında büyümenin sebebini gösteriyor bize. Hoca Efendi metanet ve sabır vurgusuyla aslında burada oldukça örtüşüyor. Dayanıklılık teorileri, bireyler zorluklar karşısında esneyebilme, uyum sağlayabilme ve yeniden ayağa kalkabilme kapasitesini tekrar kazanmış oluyor. Aslında birçok bilimsel araştırma yapılmış bununla alakalı. O da bize gösteren, birçok bilimsel araştırmada gösteriyor ki gerçekten travmalar sonrası bireyler çok ciddi bir yüzde ile maneviyat ve yaşam alanında anlamında bir artış gözlemlenmiş. Yani aslında insan ruhu sadece kırılmaya değil, aynı zamanda yeniden yapılanmaya da çok güçlü bir şekilde programlanmış diye bir ifadede geçiyor. Evet. Modern psikolojide posttravmatik büyüme aslında birçok gerçeği, aslında çok temel ana gerçekleri ifade eder. Yani bu büyümenin tam olarak nerelerde gerçekleştiğine baktığımızda bizim o okuduğumuz kaynaklarımızdaki birçok şeyle örtüşüyor. Mesela zorluktan sonra değerlerin değişmesi meselesi. Kişi daha önce önemli sandığı bazı değerlerin yerine daha anlamlı, daha manevi değerler ortaya koyabiliyor zorluklar karşısında. Belki hani bu travmatik olaylardan bir tanesi hastalıktır. Biraz daha geniş de bakabiliriz. İşte ölüm olabilir, göç olabilir, deprem olabilir. Bir sürü travmatik olay sonrasında kişi bu zorluklardan sonra işte maddi bazı değerlerin yerine daha önemli, onun için manevi olarak daha kıymetli, yani mesela başarı, statü, maddi kazanımlar geri planda kalıyor. Anlam, ilişkiler, manevi hayat, iç huzur daha öne çıkabiliyor. Bu sefer anlam dünyası derinleşmiş oluyor. Anlam dünyasının derinleşmesi de yine insanın hani değer önceliklerinin değişmesi, ilişkilerinin güçlenmesi, kişisel ve ruhsal olgunlaşma. Baktığımız zaman aslında hepsi birbirini böyle hani posttravmatik büyümedeki bu büyüme alanları bir bakıyoruz zaten o cümlenin içerisinde gerçekten var. Üstad hastalık ve musibet anlayışıyla neredeyse birebir örtüşen bu cümlede aslında bize müzaaf sevap derken daha derin bir farkındalık, hastalık insanı dünyadan koparır derken değer önceliklerinin değişmesi, zorluk sabrı artırır derken de duygusal dayanıklılık gelişmesiyle alakalı bir bağlantı kurmuş oluyor. Bu duygusal dayanıklılık meselesi aslında çok uzun konuşulabilecek bir mesele. E, Hoca Efendi'nin okumalar yaparken de bir hadisi alıp onun üzerine bu düşünceyi destekleyen şeyler yazdığını gördüm. O kısmı da almak istedim. Hadis-i şerif şöyle söylüyor. Müminin misali ekin gibidir. Rüzgar onu sürekli sallar. Mümin de sürekli bela ve musibetlere maruz kalır. Münafık ise erze ağacı gibidir. Bir kere sarsıldığında kökünden sökülür. Aslında burada baktığımızda müminin ekine benzetmiş Efendimiz. Müminin bela ve musibetler karşısındaki halini anlatmak için aslında son derece çarpıcı ve derin bir mana ifade eden bir benzetme. Çünkü mümin katı, kırılmaz ve sarsılmaz bir ağaca benzetmemiş. Yani eğilebilen, esneyebilen ama kırılmayan bir ekine benzetmiş. Yani burada o işte dayanıklılık meselesi öyle. Psikolojik esneklik, psikolojik dayanıklılığa sahip olmak aslında tam da böyle bir şey. O yüzden müminin de böyle bir yapıda olmasının gerektiğine vurguluyor. Yani o herhalde hastalığa, sıkıntıya maruz kalmadan önce de belli bir aşama gerekiyor. Yani mümin vasfı olarak da o dayanıklılığa, o resilience'a sahip olmak gerekiyor. Evet, insanı güçlü yapan şey hiç sarsılmaması değil, sarsıldıktan sonra yeniden ayağa kalkabilme kapasitesidir diyor bize psikoloji. Ekin de aynı onun gibi eğilebilen ama kökünden kopmayan, hem manevi olarak kemale eren hem de psikolojik olarak daha derin ve dayanıklı bir kişilik geliştiren insana örnek olarak verilmiş olabilir orada. Son olarak toparlamak gerekirse aslında posttravmatik büyüme insanın sadece kırılganlığını değil, aynı zamanda dayanıklılığını, esnekliğini ve manevi yönünü ortaya koyan bilimsel bir kavramdır. Travmalar elbette ki hani insanı çok zorlar, sarsar, hatta yıkabilir, düşebiliriz. Ama doğru destek, doğru anlamlandırma ve içsel yönelişle birlikte bu zorluklar insanı daha güçlü, daha anlamlı, daha olgun bir benliğe taşıyabilir. Bugün hem psikoloji hem bizim kaynaklarımız, manevi gelenekler aynı noktada buluşmaktadır. İnsan acıyla karşılaştığında sadece hayatta kalmaz, isterse dönüşebilir. Ve bilimsel araştırmalar bu dönüşümün mümkün olduğu kadar gerçek olduğunu da açıkça ortaya koymaktadır. Bu nedenle travma her zaman kapanan bir kapı değil, bazen insanın kendisini daha derinden tanıdığı yeni bir başlangıcın, yolun başlangıcı olabilir. Evet, olabildiğince zaman değerlendirmeye çalıştım. İnşallah çok uzun, hızlı böyle anlatmış olmamışımdır. Teşekkür ederim.